İyi.
Nasıl gidiyor işler?
Ne işleri?
Ne yapıyorsun Mısırcı Bey?
Ananızı sikeyim ya. Sizle konuşurken motorla beraber hortumu kestim ya. Böyle bir şey olur mu ya? Ya ne diyeyim size ya? Ya insan değil misiniz siz ya? Bu mübarek akşamı niye küfür ettiriyorsunuz ya?
Kimle konuştun sen?
Kim ben sizle konuştum işte.
Kim o ya? Biz başka biriyiz.
Ben başka birisi ya.
Biz seni şimdi tanıyoruz.
İşte. Az önce aradınız.
Az bana bak. Sen iyi şampiyonşip oynuyormuşsun.
Ya, ne oynamışım?
Şampiyonşip.
Anasını sikeyim şampiyon çıkın. Ne şampiyon çıkın? Ya sizin, ya sizin ananızın götünü sikeyim ben ya.
Bak hele.
Ya insanı çıldırtıyorsunuz siz ya.
Az.
Adamın kontratı bitiyor aldı.
Az.
Ya anam mısınız babam mısınız ya?
Bak.
Ne benim size çektiğim ya?
Konstanzo'yu alalım mı? Kontratı bitti.
Ee, niye alamıyor?
Ne çıktı? Ne çıktı be?
Konstanzo.
Aa, yeni imza attı.
Ya, ya, uuu.
Konstanzo. Az bana bak. Doğru bana.
Ne bakayım sana ya?
Bir, bir, bir dur da.
Ananın amına koyayım, ne durayım ya? Delirttiniz beni ya. Ya delirttiniz beni ya. Anam mısınız babam mısınız ya?
Oğlum bak. Az bana bak.
He nerede sana baktım şimdi?
Konstanzo'nun kontratı bitti. Alayım mı onu?
Ya ne kontörü bitmesi ya? Siktirin be kontörün de anasını sikeyim hepsini de ya. Çıldırttınız beni ya.
Bak kupa maçlarımız başlıyor. Nasıl oynayayım?
Ya kupasının anasını sikeyim, ne kupasıydı ya?
üç beş iki mi oynayayım, dört dört iki mi?
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Nerede?
Fenerbahçe mi oynayayım?
Nerede oynayacaksın?
Ya oyun Championship'te işte.
Ya şampiyon sikleş nedir? Ne, ne şampiyon sikleşi ya? Ya siz için burası sözüm var mı ya? Anam avradım olsun varsa ya.
Bak hele az ya Championship'te az bana bak.
Ya
<laughs>
ya şampiyon sikleşin amına koyayım şimdi. Şampiyon sikleş nereden çıktı ya?
Az bir dinle. Bak Inter Roma ile maç yapıyor.
Ya
Nasıl oynasın Inter?
ne şu elektrikler? Hangi elektrikler ya?
Inter var ya İtalyan.
He!
Nasıl oynasın? üç beş iki mi?
Anasını sikeyim İtalya'nın da, Avusturya'nın da, Fransa'nın da hepsinin amına koyayım ya. Hepsinin anasının amına koyayım ya.
Değil. Bana diyorlar ki Alex'i al. Alex'i alayım mı?
Anasını sikeyim Alex'in. Anasının amına koyayım Alex'in. Kimdir Alex? Alex.
Alex Fener, Fenerbahçe'de var yani.
Ya siktim doğranın Alex'in ya. Anasının amına koyayım Alex'in ya. Hani siktim Ali kim?
O zaman İliç'i alayım. İliç'i.
Ya bırakın beni rahat ya. Bu gece rahat.
Az, az bir dinle.
Günahlarımdan af olacağım. Bırakın beni rahat da günahla daha günah işlemeyeceğim ya.
Az bana bak. Makineyi neyi kestin makinayla?
Ya hortumu kestim ya.
Hangi hortumu?
Su hortumunu amına koyayım. Size hep su hortumunu kestim ya.
Uzun muydu hortum?
Ananızın amına girsin hortum.
Kaç para hortum alalım?
Ya bırakın beni bir rahat daha bırakın da çalışayım daha ya.
Kaç para hortum alalım sana?
Ya siktim hortumun kitabını defterini ya. Az çal.
Ama bak az bir şey duydum ben.
Vali Bey gelecek.
Ben bir şey...
Vali Bey gelecek. Vali Bey, Vali Bey, Vali Bey gelecek.
Vali Bey'in sikeceğim Vali Bey'i bak beni deli etmesin lan.
Sikeceğim valiye.
Uuu, arkadaş ben ne diyeyim ya. Uuu. Ya deli ettiniz beni ya, size Kur'an mı okuyayım ya? Ne diyorsunuz?
Az bana bak. Vali Bey'e sor hele geçenki yirmilik eğitmiş ne yapacaksın?
Ey, ey, neymiş?
Aha penaltı.
yirmilik geçen yirmilik yaptın ya sen bir tane hani. Tam o eğitmiş vali.
He. Kim dedi sen ya?
Son dakikada penaltı mı yenir ya?
He?
Eğitis değil yok, değil, değil. Türk, Türk, Türk.
Eğit ben Doktor Kubilay.
Türk, anasını sikeyim Kubilay'ın, amına koyayım Kubilay'ın, anasının amını yırtayım Kubilay'ın ya.
Kubilay. Ya küfür etme ben senin iyiliğin için diyorum.
Ya ne diyorsun Cumhuriyet'te de siktir Kubilay'ın anasını ya.
Al, küfür et.
Kubilay'la ne işim var benim ya? Anasının amını yırtayım Kubilay'ın ya.
Öleceksin öleceksin.
Ya beni ne bağlamışsınız telefona? Durun bir dakika bir şey çalışayım da.
Oğlum bak Milan'la Juventus maç yapıyor. Eğer yenileyim o hortumu senin götüne sokacağım.
Sikime yenilirseniz yenilin amına koyayım.
Bak göreceğiz.
Yenilin anasını sikeyim, yenilin.
Göreceğiz o zaman. Alex Malex ailece geleceğiz.
Devamlı am sıçarsanız, göt sıçarsanız yenilirsiniz tabii. Amına koyayım yenilin. Yenilin amına koyayım, yenilin.
Bak C D.
Amına koyayım gün akşama kadar am sıçıyorsunuz, göt sıçıyorsunuz, ondan sonra yenilelim. Yenilin tabii.
Biz sen miyiz lan? Biz sen miyiz lan?
Yenilin amına koyayım, yenilin.
Sen çocuklarına par bir şey vermiyorsun da karılara gitmiyor musun sen?
Her gün, her gün hava, her gün havada am patlatıyorsunuz.
Ulan çocuklarına kaç kere harçlık verdin sen?
Ben her zaman veriyorum, her zaman.
Kaç bu işleri karılara gidiyorsun sabah akşam.
Ben de anana veriyorum anana.
Ananı sikeyim ben de senin.
Abi, karılara gidiyorsun değil mi?
Ananın amına koyayım ben de senin.
Eğişti karılara.
Ey sigarlara gitmiyorum.
Gidiyorsun sen.
Gitmiyorum.
Gidiyorsun lan.
Gitmiyorum, ananın adı nasıl gitmiyorum ya.
Gittin. O geçenki tam yirmi dediğin karı eğitli.
Eydisi değil.
Gittin.
Eydisi sana avradım olsun.
Gittin.
Siktim tabi.
Gittin. Nasıl, nasıl siktin?
Siktim işte.
Göğüsleri nasıldı?
Göğüsleri fındık gibiydi.
Bağırmıyor. Fındık ezmesi gibi mi?
Fındık ezmesi gibi değil, fındık gibi, ceviz gibi böyle değil.
Armudun kafası gibi mi?
Amı nasıl?
Ananın amı gibi.
Am nasıl?